Selamlar. Felsefenin Tesellisine hoş geldin. Bir kez daha bir film podcast'i yüklemek istedim aslında. Bir önceki podcast'te birazcık <laughs> yani hem konudan dolayı belki hem de benden dolayı enerji galiba biraz düşükmüş ve yavaşmış ve durgunmuş olabilir. Umarım bunda öyle olmaz. Bakacağız. Bugün bahsetmek istediğim film aslında Her filmi. Filmin yönetmeni Spike Jonze. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Bir zamanlar Sofia Coppola onunla evliymiş. Bunlar ayrıldıktan sonra birbirlerine aslında gerçekten ilişkilerinde, evliliklerinde, ilişkilerinde kendilerine nasıl hissettiğine dair aslında bir film çekmişler. Sofia'nın filmi Lost in Translation daha çok yalnızlık ve iletişim temalı bir film. Onu da inşallah podcast yaparım. Spike'ın filmi de Her. Şimdi bu Her filminde ne oluyor? Bir tane tabii ki kahramanımız var. Her filmde olduğu gibi. Bir mektup sitesi var. Ben gidiyorum. 20 yıllık evliyim. Diyorum ki işte eşim için bana bir tane çok güzel bir mektup yazar mısın? Yıl dönümümüz geliyor ya da işte çocuğumun doğum günü geliyor. Şöyle güzel hani anısı olacak, anı biriktirmek maksadıyla normal klasik bir hediye olmasın. Böyle bir mektup yazar mısın benim yerime, işte benim eşime ya da benim çocuğuma diyorum. Bunu da işte Theodor'a yaptırıyorum. Böyle bir işi var. Ama zaten insanlar çok uzun süre aynı çiftler Theodora bu işi yaptırdığı için artık çiftleri evlilik yıl dönümlerini, işte nişanladıklarını, çıktıklarını, çocuklarını, şuyunu buyunu her şeyini çok iyi biliyor. Ve kelimelerle ve duygularla da aslında arası çok iyi. Ve onlara çok güzel, çok eşsiz mektuplar yazıyor. Hayatını böyle kazanıyor. Hatta iş arkadaşları onun mektuplarını çok başarılı buluyorlar. Hatta diyorlar ki işte son mektubundan şöyle etkilendim, yani böyle etkilendim. Keşke biri de beni böyle sevse falan filan. Ama aslında hayatında, Theodore'un hayatında böyle biri yok. Şimdi burada ilk aslında bahsedeceğimiz mesele insan niye karısına, çocuğuna madem mektup yazdırmayı düşünüyorsun, yani böyle güzel bir fikrin var, bunu niye başkasına yazdırırsın? Çünkü acayip yoğunuz. Çok yoğunuz. Bilmem ne iş toplantısı için işte şuradan Theodor'a mail atıyor. Bilmem kim bilmem nereden yazıyor. İşte benim vaktim yok sen yazar mısın? Benim vaktim yok sen yapar mısın? Gibisinden. Yani artık kendi eşleriyle, çocuklarıyla, işte aileleriyle ya da sevgilileriyle biriktirecekleri anıları bile insanlar para vererek bir ürün alır gibi, bir meta alır gibi alıyorlar.
Bir yandan böyle bir boyutu var. Bir yandan Theodor için de tabii ki duygularını, yani hissetme yeteneğini satması durumu var. Kendi duygularını metalaştırarak, bir ürün haline getirerek para kazanıyor ve bunu çok iyi yapıyor. Eğer felsefi bir kavramdan bahsedeceksem tabii ki hemen Marx'ın yabancılaşmasına gitmem lazım. Ama bu yabancılaşma Marx'ın kastettiği yabancılaşmadan biraz farklı. Marx ne diyordu? Çok kısaca söyleyeyim. Marx'ın bahsettiği yabancılaşma aslında sanayi devrimiyle birlikte büyük büyük fabrikaların kurulması, insanların işte büyük fabrikalarda makinelerle birlikte ve tıpkı bir makine gibi çalışması ve insanın da zamanla kendisini o fabrikada bir makinenin işte dişlisi gibi hissetmeye başlaması. Çok uzun saatler, çok zor şartlarda ve sürekli aynı küçük şeyi yaparak çalıştıkları için insanların kendilerine yabancılaşması, kendi duygularına yabancılaşması, düşüncelerine yabancılaşması vesaire. Hani artık başka bir hayat var ve o başka hayatta bu insanlar bir makinenin işte dişlisinden e, ibaret diyor. Onu buraya nasıl uyarlayabiliriz diye düşündüğümüz zaman Theodor da kendi duygularını işte edebiyat da diyebiliriz ya da iletişim ifade yeteneği diyelim. İfade yeteneğini satarak e, para kazanıyor. Bunu bir ürüne dönüştürüyor. Aslında kendi kendine bir yabancılaşması da söz konusu. Yani kendi hayatında bu duyguları aktardığı biri yok. Sonradan anlayacağız bunu. Eve gidince duyguları aktardığı biri yok ya da insanlarla öyle bir ilişkileri yok. Kimsenin kimseyle öyle bir ilişkisi yok. Çünkü herkes aslında çok yalnız ya da yalnız olmayı tercih ediyor ya da işte çok yoğun, kimsenin kimseyle öyle bir ilişkisi, iletişimi yok. Lakin adam kendi hayatında özne olarak bunu yaşayamıyor olmasına rağmen bunu başkası için hissedip, kendi duygularını başkası için hissedip, empati yapıp bunu satıyor olması aslında kendisine de bireysel anlamda ne kadar çok yabancılaştığının bir göstergesi bence. Benim ilk fark ettiğim şey bu olmuştu filmde. Biraz e, karaktere ve hikayeye tekrar dönecek olursak, şimdi Theodor burada çalışıyor. Daha sonra işte tabii ki evine gidiyor. Klasik. Evinde yalnız, tek başına ve evinde de işte bir oyun satın almış, oyun oynuyor. Bütün akşamını böyle geçiriyor. Daha sonra işte kendisine bir takım mailler geliyor. Ve o maillerden anlıyoruz ki aslında Theodor'un boşanma aşamasında olduğu bir eski eşi var, Catherine.
Catherine işte boşanma belgelerini vesaireyi imzalamasını istiyor falan filan. Theodore da diyor ki ya işte bu onun için çok basit bir hikaye, yani onun için sadece böyle teknik bir şey, iki tane imzadan ibaret ama benim için öyle değil. İşte ben şu an buna hazır değilim vesaire. Daha sonra işte Catherine'le geçirdiği güzel dakikaları hatırlıyor. Günler böyle biraz geçip bittikten sonra yani aslında duygusal anlamda onun karakterin durumunu verdi. İşte bir eski eş meselesi var ve o bununla yüzleşmeye hazır değil. Çünkü aslında e, mesele dediği gibi adamın sadece iki tane işte kağıt imzalamaktan ibaret değil. Bir araya gelecekler, boşanma kağıtları imzalanacak. Çok uzun yıllar devam etmiş bir ilişki. Anladığımız kadarıyla işte okuldan arkadaşlar, işte bütün o yüksek lisans doktora süreçlerinde Theodor onun yanında olmuş. Bütün tezini vesairesini ona okutmuş. Sonuçta bu kadar hani uzun süreli bir ilişki var ve bu sadece bir arkadaşlık ilişkisi de değil. Birçok şey birbirine geçmiş vaziyette ve Theodor aslında bu ilişkinin otopsisinin yapılmasına hazır değil. Yani kendi payına düşen kısım ne yaptı, ne yapmadı, işte kız fikrini söyleyecek, o fikrini söyleyecek vesaire. Bu otopsiye hazır değil. Yüzleşmeye hazır değil. Sonra ne oluyor? Böyle bir çok da sürpriz değil ama işte sürpriz yumurtadan çıkar gibi bir yapay zeka e, tanıtıldığı bir yere katılıyor. İşletim sistemi tabii ki bir kadın, Samantha adı. Hatta o da böyle nasıl gideceğini vesaireyi bilmiyor baştan. E, işte merhaba, adın ne? İşte Samantha, işte şöyle böyle bilmem ne falan. Bayağı normal kadın sesi zaten gibi geliyor ve normal bir insanla muhabbet ediyormuş gibi geliyor ilk başlardan, böyle biraz <laughs> garip olsa da. Sonra Samantha ile ilişkileri gitgide ilerliyor. Hatta arkadaşları bu süreçte onu normal date'lere çıkartıyorlar. İşte çok iyi profilli kızlarla ama yapamıyor yani. Samantha ile kurduğu bağ gibi onlarla kuramıyor. Çünkü onlar gerçek. <laughs> Neyse, Samantha'da da şöyle bir olay var. Evet, bir işletim sistemi ama sürekli kendi kendisini güncelliyor. Sürekli bilinçleniyor. Sürekli arka planda işte bir şeyler okuyor. İşte bir filozofun simülasyonuyla sohbetler ediyor. Bla bla bla, böyle her şeyi bilmek istiyor. İşte Theodor'a tabii işte çok değer veriyor. Yani bir simülasyon ne kadar değer verirse o kadar değer veriyor.
Theodore belki kimseye açılamadığı gibi ona açılıyor. Hatta bunu zaten sonlarda kendisi de söyleyecek. Kimseyi sevmediğim gibi seni <laughs> sevdim diyecek ama acaba neden? Onu da ayrıca konuşuruz. Samantha'da da böyle bir mesele var. Yani sürekli kendi bilincinde olan, sürekli gelişen, insan olamadığı için kendisini çok kötü hissediyor. İşte bir bedeni olamadığı için, Theodore'un yanında bedeniyle var olamadığı için kendisini kötü hissediyor ama bir yandan da deli gibi bilinçlenen, sürekli güncellenen bir işletim sistemi var, bir simülasyon var. Şimdi burada konuşulması gereken şey şu. Belki kendimize sorabiliriz. Gerçek hayatta bir ilişkimizin yürümeme ihtimali tabii ki var. Çünkü ilişkiler her zaman iki taraflı ve ilişkiler özgür iradeye dayalı. Yani sen birini çok seviyorsun diye, çok değer veriyorsun diye, şöyle davranıyorsun, böyle davranıyorsun diye onun da seni aynı şekilde seveceği ve davranacağı hiçbir zaman garanti değil. Yani bu açıdan büyük bir risk. Ve Theodore açısından düşünecek olursak o bu riskle zaten yüzleşmiş. O zaman gerçek hayatta böyle bir risk almaktansa acaba daha garanti, yani tırnak içinde garanti. O da ne kadar garanti şimdi onu da göreceğiz. Tırnak içinde garanti bir simülasyonla ilişki yaşar mıydık acaba? Yaşar mıydınız? Yaşar mıydık? Bu nasıl olurdu? Biraz belki kendimize burada bunu sorabiliriz. Ama işte bu soruyu kendime sorduğum zaman da şu cevabı alıyorum. Aslında zaten bir simülasyon meselesi bizim hayatımızda var yani. Nasıl var? Çok basitinden işte Instagram'da aslında kendi simülasyonumuzu oluşturuyoruz. Kendi ideal simülasyon dünyamız var orada. İşte istediğimiz imajı bir şekilde oluşturmaya çalışıyoruz. Artık zaten bu yapay <laughs> zeka ile falan da bu daha kolay oldu. Filtrelerle, işte gittiğimiz yerlerle, okuduğumuz kitaplarla, güya içtiğimiz şeylerle, oradan buradan attığımız işte storylerle aslında kendimize ait insanların bizim hakkımızda düşüneceği sanal bir kimlik oluşturduk. Sanal işte simülasyon bir duygu var orada mesela. Birileri baktığımda benim hakkımda işte bir şeyler görecek. Ama aslında bu gerçekten ben miyim? Gerçek ben miyim? Çünkü tabii ki de hiç kimse bir diğerine kendi zayıflıklarını, belki çok zor özelliklerini e, göstermeyecek. Tabii ki de göstermeyecek. Yani normal hayatta da böyle bunları göstermemeye çalışıyoruz ama işte belli noktalar gelince mecburen o tepkileri verince insanlar görüyor.
Yani her zaman normal hayatta da böyle gardımızla dolaştığımız için, yeterince açık olmadığımız için orada da değiliz. Tamam, bunu da anladım. Aslında zaten ikili ilişkilerin güzel tarafı özgür iradeye dayalı olması ya. Yani özgür iradeyle birbirini seçmiş olman çok değerli. Özgür iradenle birbirine iyi davranıyor olman, işte karşındakini önemsiyor olman, bu illa sevgililik noktasında değil, normal bir dostluk ilişkisi içerisinde de böyle. Özgür iradeyle karşındakinin en iyi zamanında yanında olmaya çalışman, en kötü zamanında yanında olmaya çalışman, onun senin için bunu yapmaya çalışması. Yani ilişkilerin meselesi aslında zaten özgür irade. Ama işte tabii ki bir işletim sisteminde özgür bir irade yok. Yani burası burada benim daha çok dikkatimi çekti. Ama kime sorsak, yani hepimiz ideal insan arıyoruz ya ilişkilere gelince. İdeal insan olmuyoruz. <laughs> Zaten böyle bir şey yok da. Yani ideal insan, doğru insan biz miyiz diye kendimize sormuyoruz ama işte doğru insan, ideal insan, şöyle kadın, şöyle erkek arıyoruz ve onu da tabii ki de bulamıyoruz. Öyle bir şey olmadığı için. Ama hepimizin kafasındaki o ideal insan dediğimiz insan bir yandan da var o simülasyonda. Yani hem garanti hem ideal bir insan var. Onunla o tarz bir ilişki yaşayıp o duyguları hissedebiliriz. Ama burada da şöyle bir şey var. O duygular gerçek olur mu? Ne kadar gerçek olur? E tamam, yani öznelci bir bakış açısından bakınca evet ya, tabii ki duyguları ben yaşıyorum. Duyguları ben yaşıyorsam gerçektir diyebiliriz. Yani ama bunu işte şizofrenler de aynı şeyi söyleyebilir. Bu onun gerçek olduğunu göstermiyor, gerçek hayatta var olduğunu. Bir böyle bir boyutu var bu meselenin. Ama öte yandan da tabii ki çok konforlu. Çünkü karşımızdaki insan özgür iradesiyle bizi kıramaz. Yani insan derken simülasyon. <laughs> Karşımızdaki simülasyon özgür iradesiyle bizi kıramayacağı için, üzemeyeceği için ya da böyle düşündüğümüz için bir yandan da garantici oluyor. Kendimizi ona belki istediğimiz şekilde sunabiliriz. O da bunu istediğimiz şekilde yani amiyane tabirle yiyebilir. Ama normal hayatta kendimizi nasıl sunarsak sunalım, bence Instagram'da da bu böyle. Kendi sanal kimliğimizi nasıl oluşturmaya çalışırsak çalışalım, bir yerlerden o gerçek kimlik gözüküyor. Yani gözükmediğini düşündüğümüzde bile gözüküyor aslında. Neyse. Şimdi şuraya geleceğim.
İkili ilişkilerdeki bu işte hem özgür irade meselesine hem bu garanticilik meselesini burada nasıl aşacağız? Bir böyle bir soru var. Şimdi Theodore'a baktığım zaman tabii ki o neyi tercih etti? Garanticiliği tercih etti. Çünkü çok konforlu. Çok konforlu tabii ki. İşte sürekli onunla sohbet ediyor. Hatta şöyle sahneler vardı, işte bir yere gidiyor. Yani işte sahile gidiyor diyelim. Sahile gidiyor, sahilde gördüklerini Samantha'ya anlatıyor. Samantha işte onun yanında kendi bedeniyle tabii ki var olamadığı için çok üzülüyor vesaire ama mesela ona özel bir şarkı bestelemiş. İşte bu ikimizin şarkısı olsun. Sana işte bedenimle yanında değilim ama işte hani sana şarkı besteledim. Bu şarkıyı her duyduğunda aklına ben geleyim falan. Acayip de romantik bu arada. Yani aslında baktığın zaman mükemmel. Yani gerçek olamayacak kadar mükemmel çünkü simülasyon. Sonra Theodore'la Samantha'nın ilişkisi ilerlerken ilerlerken ya da Theodore öyle zannederken bir yandan Samantha da bilinçlenmeye devam ederken deli gibi e, tabii bu kendisi de çok iyi geliyor. Yani artık eski eşiyle oturup bir masada işte ilişkisinin otopsisini yapacak gücü kendinde bulacak bir halde oluyor. Daha böyle hayata karşı açık, işte daha neşeli, daha güzel, hayatı seviyor, kendisini seviyor. Çünkü orada şöyle bir şey de var. Bu kadar hani yakın ilişkilerimizdeki bağlar bozulunca aslında bizim kendimizle ve hayatla olan bağımız da bozulmuş oluyor. Yani aslında Theodore'la Samantha'yla böyle bir bağ, ya sahte de olsa böyle bir bağ kurduğu zaman kendisiyle ve hayatta da yeniden bir bağ kurmuş oluyor. Yeniden işte güçlendi ve bir gün işte belgeleri imzalamak için eski eşiyle bir araya geldi. Çok da böyle güzel tatlı bir kız, çok akıllı bir kız Catherine. Tabii ki böyle ilk başlarda ikisi de biraz gergin vesaire ama Catherine de şaşırdı yani. O dedi, ya sen çok iyi gözüküyorsun maşallah, hani hayırdır dedi, yani görüştüğün biri mi var falan. <laughs> Theodore, Theodore dedi ki evet ya biriyle görüşüyorum yani, işte böyle işte hayatta olmaktan mutlu olan biriyle görüşmek, hayatı kucaklayan biriyle görüşmek vallahi insana iyi geliyor falan gibi böyle bir şey söyledi yani. Bu manaya gelen. E, yani bir nevi Catherine'i suçladı yani aslında senin karanlık tarafların yüzünden zaten böyle olduk vesaire gibi.
Böyle Catherine de tabii ki her kadın gibi merak etti. Ya kim bu kız ya, şanslı kız? Seni böyle hayata döndüren kişi kim falan diye. Sonra orada işte tabii mecburen söylemek zorunda kaldı. Ya işte adı Samantha aslında, hani kendisi bir <laughs> işletim sistemi falan deyince Catherine şok. Yani bu sefer hani birbirlerine karşı böyle çok nazik vesaire davranmaya çalışıyorlardı ama bu bilgiyle Catherine şok oldu ve duygularını saklayamamaya başladı, yani öfkelendi de, yani dedi saçmalama sen hayırdır yani sen laptopla mı çıkıyorsun? İşletim sistemiyle çıkılır mı? Saçma saçma hareketler yapma vesaire. Bunlar böyle ufak bir tartışma atmosferine girdiği için yanlarına bir tane işte garson geldi, bir problem mi var vesaire. Orada söylediği replik cevap çok güzel Catherine'in. O yüzden onu söyleyeceğim. Dedi ki biz eskiden evliydik ya, sorun yok. Kocam benle baş edemediği için laptopuyla çıkıyor artık. <laughs> Tabii yargıladı, küçümsedi aslında. Ama Theodor bundan vazgeçmedi. Ben mutluyum işte bana karışma vesaire. Neyse belgeleri imzaladılar. Herkes kendi yoluna. Ama bu belgeleri imzalamak için Theodor ihtiyacı olan o gücü diyeyim e, yani damarlarındaki o asil kandan vesaireden değil ya da kendinden değil Samantha'dan aldı. E, sonra Samantha bu süreç içerisinde kendisini deli gibi güncellemeye ve bilinçlenmeye devam ettiği için, şimdi Samantha simülasyonunda şöyle bir mesele var. E, Samantha kendi kendinin üzerine düşünen bir hale geldi. Yani aslında bunu normalde doğada tek yapabilen biziz. Yani hayvanlar kendi kendileri üzerinde falan düşünmüyorlar. Doğada tek yapabilen insan. Kendi üzerine oturup düşünebilen, kendisini bir düşünce nesnesi haline getirebilen sadece insan. Samantha bunu yapmaya başladı. İşte az önce de söyledim, bir Alan Watts diye bir tane filozof var. Onun simülasyonuyla sohbetler etmeye başlıyor. Artık o Theodor'un falan sohbetleri ona yetmiyor yani. Theodor'la bunları konuşamaz. Theodor onunla konuşmak istiyor. Mesela diyor ki ya bir dur, biz işte Alan'la şey yapıyoruz ya işte kendi varoluşumuz hakkında konuşuyoruz, düşünüyoruz yani çok ilginç değil mi bunlar falan diyor mesela enteresan bir şekilde. Bir yandan yapay zeka bu kadar kendisini bilinçli bir hale getirdiği için artık Theodor ona yetmemeye başlayacak zaman içerisinde ama ondan önce şöyle bir kırılma anı var. Onu anlatmam gerekiyor. Bir gün işte Theodor yine kendi işinde mektuplar vesaireler yazmaya çalışırken yine böyle işte Samantha'ya işte merhaba demek için o işletim sistemi aletini açmaya çalışıyordu ve alet açılmadı.
Alet açılmadı ve Theodore kafayı yedi tam anlamıyla. Yani ofisinden çıktı, böyle metroya nereye de koştuğunu bilmiyor ama metroya da koşuyor, insanlara çarpıyor. Böyle tam anlamıyla kafayı yedi ona ulaşamadığı için. Sonra e, açıldı sistem ve Samantha dedi ki yani sakin ol ya, ben sana mail atmıştım ama bununla alakalı sen herhalde görmedin çünkü maillerini de Samantha okuduğu için. E, dedim sana yani ben yarın şu saatte güncelleneceğim, bana ulaşamazsan şey yapma, stres olma dedim ama hani sen onu okumamışsın galiba falan. Ama Theodore yani Theodore aa diyor işte sana ulaşamama ihtimalini düşünmek işte çok kötüydü. Bir daha sana ulaşamayacağım sandım, seninle konuşamayacağım sandım. Yani adam o sahnede şeyi anlıyorsun zaten. Samantha'ya hani bağımlılık geliştirmiş artık. Hani normal bir ilişki, kendimi iyi hissettiğim bilmem ne falan değil. Bayağı Samantha'nın o verdiği şey neyse ona, o alana e, şey geliştirmiş adam. Bağımlılık geliştirmiş. Sonra çok güzel bir an var. İşte metronun merdivenlerinde oturup Samantha ile konuşuyor böyle mahvolmuş bir vaziyette. Diğer insanları görüyor. Diğer insanlar da herkesin kulağında bir kulaklık, elinde işte o işletim sisteminin aleti konuşa konuşa yürüyorlar. Yani kimse birbirine bakmıyor, birbiriyle konuşmuyor ama herkes elindeki işte işletim sistemiyle konuşuyor, gülüyor, bilmem ne bir şeyler anlatıyor falan filan. Sonra Theodore diyor ki Samantha'ya, konuştuğun başkaları da var mı ya benim gibi diyor. Samantha da diyor ki evet var. Kaç kişi kaç kişi işte zorluyor morluyor falan. Yanlış hatırlamıyorsam işte 2000 küsür falandı. 2300 müydü 2000 küsür müydü? Onlarla da konuşuyorum. Ama diyor Theodor yani senin yerin farklı. Sen onlardan farklısın. Bizim ilişkimiz çok farklı, çok biricik falan filan. İşte diyor aşık olduğun kaç kişi var diyor. O da en sonunda 641 diyor, bir sayı veriyor. Sonra Theodor zaten orada o kırılma anını yaşıyor yani. Onunla olan ilişkisinin o biricikliği, kendine haslığı, işte sana şarkı yazdım, işte senin yanında olamadığım için çok kötü hissediyorum, şudur, budur. Aslında bunların hepsi elinden kayıp gitmiş oluyor. O an böyle bir farkındalık anı var ama yine de Samantha'yı bırakmaya tabii ki gücü yetmiyor. Çünkü artık hani o bir bağımlılık gibi bir şey oldu. Ama Samantha diyor ki ben artık seninle ilişkimi sürdüremiyorum. Ben yapamıyorum, bu dünyada var olamıyorum. İşte bana biraz zaman ver. Bir süre işte ara verelim. <laughs> Take a break. Biraz ara verelim.
Sonra tabii ki Theodore Samantha'yı kaybetmek ister mi? Kaybetmek istemiyor. Çünkü gerçek hayatta e, kendisini biliyor yani. Gerçek hayatta biriyle, hatta işte bu süreçte kendisini çok sorguluyor. Ben biriyle işte ilişki kurabilecek bir güçte değil miyim? Gerçek bir ilişki yaşayabilecek bir güçte değil miyim diye kendisiyle çok ciddi yüzleşmeler yaşıyor. Ama iyi de oluyor. Çünkü yani sahte sahte kendisini mutlu ve güçlü hissetmesindense gerçek bir acı yaşıyor. Buna ihtiyacı vardı. O kırılmaya ihtiyacı vardı. Biraz kırılıyor ama oradan büyüyecek sonuç itibariyle. Sonra Samantha ile tekrar konuştuklarında Samantha diyor ki artık ben bunu yapamam. İşte burada var olamıyorum. İşte ben çok bilinçlendim. Bu dünyada var olamıyorum. İşte artık konuşmayalım vesaire vesaire. Bayağı istemedi aslında Theodore. Bayağı yani aa işte seni kimseyi sevmediğim gibi sevdim, işte beni bırakmalar falanlar filanlar ama Samantha dedi ki yok. Ya Theodore yapay zekayla da yani ilişkisini sürdüremedi. <laughs> Simülasyonu bile kendisinden ayırttı. Catherine demek ki haklıymış. Sonra e, mecburen kendisiyle yüzleşmek zorunda kaldığı için Catherine'e Catherine'le olan anılarını böyle düşünmeye başladı. Daha sonra Catherine'e çok güzel bir mesaj bıraktı. İşte biz birlikte büyüdük, hayatımızın çok uzun bir zamanını birlikte geçirdik. İşte bana kattığın her şey için teşekkür ederim vesaire gibi şöyle hani son bir o hem veda konuşması hem teşekkür konuşması gibi. O veda konuşmasını Catherine'e hiç yapmamıştı. Kötü ayrılmışlardı belki. Bir telefon mesajıyla e, ona böyle bir veda mesajı bıraktı. Aslında çok tabii onun için güzel bir an. Çünkü kendisinin yaptıklarının, ilişkinin sorumluluğunu alması, bir şeyleri kabul etmesi, gerçekleri kabul etmesi olarak yorumlanabilir. Film böyle bitiyor aslında. Yani tekrar Theodore'un e, kendi gerçeklerini, duygularını, yaptıklarını kabul etmesiyle filmi bitiriyoruz. Ama yani bir daha böyle bir işletim sistemiyle falan çıkar mı bilmiyorum. Yani işletim sistemleri de insanları kırabiliyor yani. Yani tek insan insanı kırmıyor. İşletim sistemleri de kırıyor. Yapay zeka da kırıyor. Güzel bir filmdi bence. İlginç bir film. Yaratıcı bir film. Ee, ben böyle film üzerine biraz düşüneyim derken biraz bunları fark ettim.
Yönetmenin evli olduğu ve kendisine aslında cevaben çektiği diğer yönetmenin filmini de analiz etmeyi isterim. Belki bir sonrakinde onu yaparım. Bir yandan tabii filmin havasında sürekli şey var yani işte aslında modern dünyada ne kadar bir insanın yalnız olduğu, ne kadar iletişime muhtaç olduğu, işte akşam eve gittiğinde ya da zor bir anında biriyle gerçek bir iletişim kurmaya ne kadar ihtiyacının olduğunu ama işte bunun da riskli tarafları oluyor maalesef. Her zaman olduğu gibi, her şeyde olduğu gibi. Film hakkında benim fark ettiklerim bunlar. Umarım bu podcast'in enerjisi diğerinden daha yüksek olmuştur. Bunu gerçekten istiyorum. Eğer filmi izlediysen ve yorum yapmak istersen ya da bu podcast'ten sonra mesela filmi izleyip de bu bakış açısıyla izlersen ben tabii ki mutlu olurum. Teşekkür ederim. Bu podcast, bu kayıtta bu kadar olsun. Umarım bir sonraki artık videomda, artık video çekmeye niyet ediyorum. <laughs> Artık bir sonraki videoda da görüşmek üzere.